Bu sesli makale, merhum Nurettin Topçu'nun Harcanan Şahsiyet başlığıyla bir Nisan bin dokuz yüz altmış altıda Türk Yurdu dergisindeki yazısından faydalanarak hazırlanmıştır. Şahsiyet. Gençlik çağında en süratli gelişmesini yapan insan şahsiyeti, ruhi, içtimai olmak üzere iki türlü unsurların bütününden yapılmış manevi bir terkiptir. Ruhi unsurlar, tasavvurlar, ümitler, idealler, hareket iradesi ve sonsuzluğa çevrilmiş olan bütün içsel kuvvetlerdir. İçtimai unsur, insanın cemiyet içindeki yeri, rütbesi, başkaları tarafından değerlendirilmesi ve hayat gemisindeki dümen rolüdür. Ruhi unsurlar, insanın kendinden doğarlar. Kendinin öz malıdır ve insanı kendi samimi ve gerçek varlığına bağlarlar. İçtimai unsurlar insana dışarıdan bağışlanır. Mevki ve memuriyetle rütbe halinde başkaları tarafından bahşiş gibi sunulurlar. Bunlar insanın kibrini gıdalandırır ve çok kere onu zalim yaparlar. Makamımız gafletimizin dostu olur. Mal ve servet asıl düşmanımızdır ama dost gibi görünür. İşte biri bizi kendimize getiren ve yaşadıkça olgunlaştıran ruhi unsurla, diğeri her adımda kendimizden uzaklaştıran ve bazen gafletlerin gayyasında boğan içtimai unsur, bu ikisi normal insanda denge halinde bulunur. Gençleri ilimle, imanla, ahlaki ideallerin aşısıyla yetiştirirseniz olgun şahsiyetler elde edersiniz. Yükseltilen ve daima değerlendirilen ruhi şahsiyet, mevki, makam ve para hırslarını eritir, küçümser, onların şer ve musibetlerinden kendini korur. Böyleleri ideal adamı, hak adamı, iman adamı olurlar. Gençlerinin ruhi şahsiyetini olgunlaştırıcı gayretlerle fedakarlıkların esirgendiği yerde her an pusuda bekleyen mevki ve servet hırslarının sentezinden ibaret içtimai şahsiyet galebe eder. Gençliği pençesine takar. Kah tekmede zafer arayan spor musabakacısı yapar, kah hak ve hayatlar çiğnemede saadet arayan fahiş kazançların çılgını haline koyar. Kah büyük kapılardan büyük alkışlar arasında büyük adımlarla girmenin sevdalısı siyaset ihtirasıyla çürütür. İnsan artık kaybolur. İnsanı insanda yok etmeye kabiliyetli hırslar hayata hakim olurlar. Kalabalığın toplandığı yerde alkışlanan işte bu hırslardır.
İlim, ahlak, sanat ve din ideallerini ve insanın bütün yüksek sevgilerini teşkil eden ruhi unsurların zayıflayarak doyum vermediği, ruhlarda boşluk ve yetersizliğin hissedildiği devirlerde başa gelen iki halden biridir. Ya kendi zaafına, iktidarsızlığına ve yetersizliğine inanmış olmanın doğurduğu aşağılık duygusu hakim olur ya da insandaki ruh kuvvetlerini ezer, iradeyi boğar, hareket enerjisini sıfıra indirir. Gençliği kendi değersizliğine inandıran sömürge çocuğunun ruh hali, esaret duygusu idare eder. Daima korkulan bu düşkünlükten, bu aşağılaşmadan gençliği korumak için ona çok kere benliğine bağlı olmayan, onun kendi ruh yaşayışına mal edilmemiş, şahsiyet örgüsünün derin tabakalarından alınmamış, milletin ve ferdin mazisinden çıkarılmamış yabancı idealler telkin ediliyor ve bu ideallerle harekete geçiriliyor. O zaman kendi dışından alınan kuvvetlerle harekete geçirilenler, ruhsuz bir hareket dünyasında hoyratlaşıyorlar, saldırıcı oluyorlar. Sonsuzluğa götüren yolsa ancak ruhun dünyasından geçtiği için kindar, yakıcı ve imansız olan, yani ruha karşı olan bu davranışlar Allah'a ulaştırmıyorlar. Ümitsiz bir karanlıkta bunaltıp bırakıyorlar. Karanlığın verdiği kasvet ve hüsranla ümitsizlikse saldırma arzularını daima daha çok arttırıyor ve bundan bütün yıkıcı hareketler doğuyor. İsyanlar, ihtilaller, yıkıp ezici mitingler, telinler, tehditler ve her yerde kalbe uzanan yumruklar. Şahsiyet hastalıklarının en tehlikelilerinden biri, obsesyon dedikleri musallat fikirlerdir. Bu hastalıkta şahsiyetin bütününden kopup ayrılan bazı unsurlar serbest kalarak şahsiyetin bütünü içinde eritilmediklerinden ferdin şuuruna dışarıdan saldırırlar. Ona suç işletir, kırıp yıkma hareketleri yaptırırlar. Bu halin doğurduğu çıldırtıcı fikirler insandaki muvazeneyi, iç düzeni bozar. Huzursuzluk ve anarşi hali şuuru doldurur. Aynı hadise cemiyet hayatına yaygın görülür. Kendinde barınan bazı tasavvurlarla üzüntüleri istismar edici ferde yabancı bir takım içtimai tasavvurlar, onun ruhundaki bu endişeleri dışarıdan kırbaçlamak suretiyle onu hoyratlaştırırlar. Bundan tıpkı taassup gibi komünizm ve anarşizm hareketleri doğmaktadır. Her sahada taassup denen şey, kendi aşısını daima tatlı meyve veren ruhtan değil de dıştan alan bir kin ve saldırma iptilasıdır. Komünizm de öyledir. Ruhun bütün sevgi ve merhamet kapıları kapatılarak haksızlığın barındığı hedefe çevrilmiş, kindar ve intikamcı davranmıştır.
Anarşizm ise daima itaate karşı konan bir kinden doğmadır. Taassup, komünizm ve anarşizm hep musallat fikirler halinde fertleri ve cemiyetleri harekete geçiren şahsiyet hastalıklarıdır. Normal şahsiyet bunların dışında yaşanacak bir hayat içinde aranmalıdır. Taassubun gayesi fikirlerin zorbalığı, bir nevi inancını putlaştırma olduğu halde komünizmin gayesi fikirler ve inançlar aleminde tam bir anarşizme ulaştırmaktır. Birincisi kara kuvveti, ikincisi kaba kuvveti temsil eden bu iki kabustan ikisi de ruha düşmandır. İkisi de ruhtaki hürriyeti boğar ve ruhların sonsuzluğa götürücü iktidarını yok ederler. İkisi de fertlere milletleri yaşatan şahsiyetin bitiminden kopmuş parçaları, hoyratlaşan kuvvetler halinde sevgiye karşı koyarlar. Cemiyetlerdeki şahsiyet hastalığının her biri şeklini meydana getiren bu iki kuvvetin çarpışması kadar yarınımızı tehdit eden başka bir musibet tasavvur edilemez. Kaba kuvvetle kara kuvvetin ikisini birlikte ortadan kaldırarak hakikatin güneşinde gönülleri birleştirecek aşk ve imansa savaş ve dövüşlerin, telin ve tehditlerin değil, kalplerde yapılan fetihlerin eseri olacaktır.